Sevgili seyirciler, Agro TV ile Günaydın devam ediyor. Bu bölümde Ziraat Mühendisleri Odası 2. Başkanı Mehtap ERCAN BİLGEN canlı yayın konuğumuz. Mehtap Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum Pervin Hanım, merhabalar.
Mehtap Hanım, Ziraat Mühendisleri Odası Teknik Kongresi 10. kez toplandı. Toplantıya hatta ilk günde ben de katıldım. Tekrar buradan teşekkür ediyorum. Bana da ödül takdim edildi o toplantıda. Ve tabii uzun bir süren toplantı 13-17 Ocak tarihleri arasında sürdü. Nasıl geçti diye sorayım detaylara inmeden önce şöyle genel bir değerlendirme alayım sizden.
Evet, çok teşekkür ederim. Çok güzel geçti. Bizim 5 yılda bir düzenlemiş olduğumuz bir kongredir, teknik kongre biliyorsunuz. Siz de evet ödül aldınız. Bizim için de çok büyük mutluluktu, keyifti. Keyifle verdik ödülümüzü. Aslında şöyle, biz her 5 yılda bir diyorum çünkü 5 yılda, her yılda biz bir tarım haftamızı kutluyoruz. Tarımsal öğrenimin başlangıcı. 5. yılda da denk gelince birleştiriyoruz. Biz aslında her yıl basın ödülleri veriyoruz, bilim hizmet teşvik ödülleri veriyoruz. Siz de orada ödül aldınız bizden. Teknik kongremiz 3 gün, 13 ile 17 Ocak tarihleri arasında 5 gün olarak devam etti. Her 5 yılda bir, 0 ve 5'li yıllarda 1965 yılından bu yana devam eden bir sürecimiz var Teknik Kongre'de. Bu yılda yine her zamanki gibi çok başarılı geçti, çok güzel sonuçlar aldık. Çok güzel etkileşimler aldık kongremizden.
Evet. Evet. Hangi konular masaya yatırıldı toplantıda, kongrede?
Şimdi şöyle, tarım biliyorsunuz, biz tarımın en büyük otoritelerinden biriyiz Ziraat Mühendisleri Odası olarak. Tarımda insanların, insanoğlunun varoluşundan bu yana en önemli sektörlerden birisi. Neden önemli? Gıda arz güvenliğinin sağlanması, milli gelire, istihdama katkı sağlaması, sanayiye ham madde oluşturması, bu konularda, bu anlamda en önemli sektörlerden birisi. Aynı zamanda doğal çevrenin korunması, ekolojik dengenin sürdürülebilmesi, bu açıdan birçok bileşeni olan bir sektör tarım. Şimdi bizim ziraat mühendisi olarak alt uzmanlık alanlarımız ve bölümlerimiz var. 11 tane bölümümüz var. Biz zaten Ziraat Mühendisleri Odası olarak bu tarımımızın, ülke tarımının işte belirli bir noktaya getirilmesi, kötü giden yanlarının düzeltilmesi yönünde kamuoyunun uyarılması, tarıma yön veren meslektaşlarımızın Teknolojik anlamda en üst seviyede olarak tarıma dahil edilmesi konusunda tek başımıza mücadelemizi sürdürüyoruz. Teknik kongrede de istiyoruz ki diğer tarımın paydaşlarıyla birlikte hem kamu hem özel hem sahadan gelen bütün uzmanlarla konularımızı bir araya getirelim, kamuoyuna sesimizi ortak duyuralım istiyoruz. Buradaki konularımızda nelerdir? Bilimi, teknoloji hepsini bir arada içermesini istiyoruz ve ana konularımızı da zaten meslek alanımızın 11 tane alt başlığı ve bölümü var. Bunlar üzerinden yapmaya çalışıyoruz. Bu yılda neleri mesela tartıştık biz? Tarımda küresel gelişmeler ve yansımalar neler olmuştur? Tarımda doğal kaynaklar ve çevreye etkisi nedir? Tarım teknolojilerinde yeni gelişmeler nedir? Hani biz ülkede yaşadığımız sorunlar ve süreci işlerken aynı zamanda dünyada neler oluyor? Bunun neresindeyiz? Ne gibi katkılar alabiliriz buradan, onları tartıştık. Tarla bitkileri üretimi, bahçe bitkileri üretimi, bitki koruma alanlarında, zirai ilaçlar konusunda ne durumdayız, sorunlarımız nelerdir? Hayvansal üretimimiz ne durumdadır? Su ürünleri ne durumdadır? Tarımsal girdiler, işte bu alanlarımızda faaliyet gösterirken tarımsal girdilerle çiftçilerimiz ne durumdadır? Mutlu mudur, mutsuz mudur? Ki mutsuz biliyoruz hep beraber. Sorunlarımız nedir, kaynağı nedir? Bunlar gıda endüstrisi ne durumdadır? Bunların hepsini yaptıktan sonra dediğimiz gibi ziraat mühendisleri de zaten ana aktörleri olunca tarımın öğretim, araştırma ne aşamada, ziraat mühendisleri olarak ne durumdayız, danışmanlık, yayım hizmetleri ne durumda, ne kadar götürebiliyoruz sahaya, çiftçiye, tarıma ne kadar etki edebiliyoruz, bunları tartıştık, konuştuk. Örgütlenme, üretici örgütlenmeleri ne durumda, işte sorunlar nerede, bunları tespit etmeye çalıştık. Pazarlaması, tarımsal pazarlamada çiftçilerimiz ne gibi sorunlar yaşıyorlar, bu ülke ihracatına nasıl etkiler yapıyor, sorunlar nerede, bunları tartıştık. Ya ana konularımız her 5 yılda olduğu gibi bu 5 yıllık süreci bu konular üzerinden yürütmeye çalıştık.
5 yılda bir yapıyorsunuz bu kongreyi. 5 yılda bir de, yani her 5 yılda da yeni konular ekleniyor değil mi? Bu konu başlıkları değişiyor. Hep aynı konulardan gidilmiyor.
Şöyle aslında güncel gelişmeler ve teknolojiler derken zaten oradaki yenilikleri orada işliyoruz. Bizim meslek alanımızın alt uzmanlık alanlarımız bunlar. Tarımın alt alanları, paydaşları bunlar olduğu için bu konular üzerinden gidiyoruz. Tabii ki yenilikler de bu konularda ne gibi bir teknolojik değişimler, yenilikler var? Bu başlıkların altına ekleyerek gidiyoruz. Ama bu yıl şöyle bir şey yaptık. Bir değişiklik olarak bir panel ekledik. Bu panelimizde mesela etik konusunu işledik. Mesleki etik, tarım etiği, yani bunları yaparken etik davranıyor muyuz aslında? Etik olarak yol alabiliyor muyuz? Bir de ilk kez, ilk yapılan bir panelde bunları irdeledik, bunları tartıştık.
Peki kongreye kimler katılabiliyor? Sadece oda yetkilileri, oda üyeleri mi katılabiliyor?
Şöyle, süreci şöyle bahsedeyim ben size isterseniz. Şimdi teknik kongre biz biliyoruz zaten 10.sunu yaptık bu yıl. 5 yılda bir yapıyoruz. 5 yıllık süreci tekrar bir gözden geçiriyoruz. 5 yıl önce ne olmuştu, sorunlar nelerdi, şu anda nereye gelebildik, ne kadarını çözebildik, yeni sorunlar var mı? Bunları çözerken de dediğim gibi tabii ki Ziraat Mühendisleri Odası'nın üyeleri üzerinden gitmeye çalışıyoruz ama alanda bu konuda uzman olan, çalışmalarını yürüten temsilcileri de dahil etmeye çalışıyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi biz o dönemin yönetim kurulu olarak zaten düzenleme kurulu oluyoruz. Düzenleme kurulu bir kongre başkanı ve bir kongre sekreteri belirliyor. Bunları belirledikten sonra bir bilim kurulu belirliyoruz. Bilim kurulu da yine oda üyesi olan akademisyen hocalarımız ve 11 alt bölümümüzü de temsil edebilecek şekilde 11 hocamızdan belirlediğimiz bir bilim kurulu oluyor. Daha sonra paydaşımız olan, tarıma etki eden kuruluşlarımız var biliyorsunuz. Kamuda olanlar, özel olanlar, bunlardan tarım paydaşı olan bu yıl mesela 128 tane kuruluşa çağrı yaptık. Dedik ki bizim bilim kurulumuzun ve sorumlularımızın belirlediği başlıklar ve konular bunlardır. Bu konularda sizlerin de çalışmalarınız var. Bildiri sunmak isteyen, dahil olmak isteyen uzmanlarınız var mıdır? Konularınız var mıdır? Bunları bize iletin diyoruz. Bilim kurulu gelen bildiriler üzerinden seçimlerini yapıyor. Bunun üzerine zaten bunu yaparken bir bildiriyi en az 3 diyoruz ama en az 5 akademisyen ve uzman, sahada uzman olan kişilerin bir araya gelip hazırladığı bildiriler oluyor bunlar. Bunları bilim kurulu hepsini gözden geçiriyor. Kongre başladığında da zaten tüm bildiriler, konular, sunacaklar belirlenmiş oluyor. O 5-6 hocadan bir bildiri çalışmasını yürüten 5-6 hocadan bir sözcü olarak seçilen uzmanımız veya akademisyenimiz de kongrede bildirisini sunuyorlar.
Peki bu kongre neden önemli? 5 yılda bir yapıyorsunuz ve ben de gelip gördüğüm için söylüyorum. Çok geniş kapsamlı, böyle detaylı hazırlanılmış bir kongre ve zaten hafta boyunca sürüyor. Neden bu kadar titizlikle hazırlanıyorsunuz? Neden bu kadar önemli bu kongre? Nasıl katkılar sağlıyor? Yani sadece odaya mı katkısı oluyor yoksa çiftçilere, tarım sektörüne de katkısı oluyor mu?
Şimdi şöyle, biz neden önemsiyoruz? Biz dediğim gibi kendi mücadelemizi zaten meslek özlük haklarımız, meslektaşlarımız ve tarım alanlarımız anlamında sürdürüyoruz. Bunu yaparken de ne yapıyoruz? Tarım dışı konularında eleştirdiğimiz kurumlarımız, yine ana paydaşlarımız var, kamu yönetimi var.
Başka kuruluşlar var. Biz istiyoruz ki eleştirdiklerimiz, bizimle birlikte hareket edenler, yani dokunan, tarıma dokunan herkes orada olsun istiyoruz. Yani orada olalım, biz sorularımızı soralım. Neden bunu yapıyorsunuz? Yanlış görüyoruz diyelim. Onlar cevaplarını versinler ve bunun üzerine bunu bir çalışma haline dönüştürüp kamuoyuna sunalım istiyoruz. Yani hep beraber aslında paydaşlarımız diyoruz ama bizim hatalı gördüğümüz kısımlarla da birleştirip sesimizi net olarak kamuoyuna duyuralım istiyoruz. Şu açıdan çok önemli. Biz kongremizin sonunda, daha doğrusu başında hazırlıyoruz. Bu yılda yine hazırladık. Bir bildiri kitabımız çıkıyor. Her biri en az 1000'e yakın sayfadan oluşan iki cilt şeklinde çıkıyor. Tüm bildirilerin yer aldığı. Bu kongre kitaplarımızı biz kamuda olan, bakanlıkta olan siyasi birimler, bunların hepsini iletiyoruz ve 5 yıllık, önümüzdeki 5 yıllık, bir sonraki 5 yıla kadarki süreçte yol haritası olarak kullanıyorlar. Çünkü sadece bizim üzerimizden çıkmıyor, biz bütün paydaşları bir araya getiriyoruz burada. Dediğim gibi eleştirdiğimiz, desteklediğimiz, katkı koyduğumuz, katkı aldığımız herkes bir arada olup yapınca Türkiye'nin tarımına ne gibi zararlar neden veriliyor? Nasıl bunun üstesinden gelebiliriz? Bunun yol haritası çiziliyor. O yüzden de yani herkes basın, işte kamu kurumu, kamu kurumları, bilim insanları, siyasiler hepsi bu kaynaktan faydalanıyorlar bu 5 yıllık süreç içerisinde.
Evet.
Ben meslektaşlarımız adına da söyleyeyim mesela, her birinin başucu kitabı haline dönüşmeye başlıyor bu. Bir çalışmamızı yürüteceğimiz zaman, bir projemizi hazırlayacağımız zaman, bir yere bir makale hazırlayacağımız zaman herkesin kullandığı ana kaynak teknik kongre kitabı. Bu 5 yıllık süreçte.
Evet. Şimdi bu kongrenin sonunda da çıktı o kitap. 5 yıl boyunca yol haritanız bu kitap olacak. 5 yıl sonra yeni bir kongre yapılana kadar orada yeni bir kitap çıkacak.
Tabii ki.
Şimdi bu kongreden çıkan kitap üzerine konuşalım o zaman. İçinde neler yazıyor? Hangi veriler var içinde? Nasıl sonuçlar alındı bu kongreden aslında? Konuyu oraya getirmek istiyorum. Siz söylediniz zaten başında, hani bazı sonuçlara vardık, kitaplaştırdık diye.
Evet.
Ayrıntılarına girelim. Şimdi mesela anlatırken hangi konuları ele aldığınızı bu kongrede başlıkları anlatırken küresel gelişmeler dediniz mesela. Hangi küresel gelişmeler kitapta yer aldı?
Evet.
Nasıl konuşuldu küresel gelişmeler tarımı etkileyen?
Şimdi şöyle, küresel gelişmeler üzerinden evet gittik, teknolojiyi inceledik, bitkisel bahçe bitkileri, işte bitki koruma, bu konular üzerine değindik. Bunların aslında bizim kitabımız başında hazırlanmıştı. Kongre başladığında biz salonumuza şöyle bir şey yaptık.
Hı hı.
İki tane barkod koyduk. 5 gün boyunca. Bu bir tanesinde her katılanın daha interaktif bir şekilde etkileşim sağlayıp kongreye ilişkin önerileri, eleştirileri nelerdir? Bunları 3 kelimeyle ifade etmesini istedik. Diğer barkodumuzda hemen kitaplarımıza, bu kongre kitaplarımıza ulaşabilmesiydi. Biz kongreye başladığımız gün itibariyle kitaplarımız hazırdı zaten, bildirilerimiz. Herkes, katılanlar, dışarıdan olanlar bu barkodu web sayfamıza da koyduk. Okuttuğu anda bilgisayarına, telefonuna indirmiş, bunlara, bu bildirilere ulaşmış durumdaydı.
Evet, Tarım teknolojilerini de konuştuk dediniz kongrede.
Evet. Evet.
Önemli çünkü şimdi 5 yılda bir yapıyorsunuz bu toplantıyı. Mesela 5 yıl önce yaptığınız kongrede tarım teknolojileri eminim çok farklı bir boyutta konuşulmuştur. Şimdi çok farklı bir boyutta konuşuldu değil mi? Çünkü 5 yılda değişen çok şey oldu ve önümüzdeki 5 yıl sonra da çok daha farklı bir boyutta konuşacaksınız eminim. Nasıl ele aldınız bu kongrede tarım teknolojilerini? En öne çıkan teknoloji hangileri oldu mesela tarım alanında?
Şimdi şöyle, biz 5 yıl önceki kısım üzerinden zaten gidiyoruz. Diyoruz ki 5 yıllık süreçte konuştuğumuz noktada şuydu. Biz bir 5 yıl önce konuştuğumuzda Endüstri 5.0, 5.1 konuşuyorduk mesela. Ama şu an dünyanın geldiği süreçte Endüstri 5.0'a geldi. Şimdi biz bunun neresindeyiz? Biz bunu kullanabiliyor muyuz? Ne kadar ilerleme kaydetmişiz? Kaydetmediysek neden kaydetmemişiz? Bunları bilim insanları bunları ortaya koydular. Her bir bildirinin sonucunda da sonuç ve önerilerini zaten ifade ettiler. Yine bildiri kitabında da yer aldı. İşte sonuçlar şudur, 5 yıllık süreçte gelinen nokta budur. 5 yılın sonucunda bu noktaya neden bu şekilde bu hızla geldik, öneriler nedir? Onlar ortaya konuldu bu teknik kongremiz sonucunda. Ve dolayısıyla da işte dediğim gibi 5 yıl önce 1.0'ı konuşurken şu anda 5.0'a dünyanın geldiğini ve buna nasıl giriş yapabileceğimizi tartıştık aslında biz orada.
Evet. Evet. Tarım teknolojilerini çiftçi nasıl kullanıyor? Bu da çok tartışma konusu oluyor zaman zaman. Tabii biz de burada konuşuyoruz.
Evet.
Hani yeterince entegre oldu mu tarım sektörü diye. Mesela kongrede bu soruya nasıl yanıtlar verildi?
Şöyle biz daha önce bilişim zirvesi de yaptık. Teknik kongrede de bu konu üzerine değindik. Dışarıdan gelen etkileşimler şuydu. Çiftçi hala sabandan traktöre zor geçti. 5.0'a nasıl geleceğiz? Geldiğimize inanıyor musunuz şeklinde eleştiriler çok geldi salonda. İşte asıl konu buydu zaten. Biz nasıl gelebiliriz'i tartıştık biz orada. Çiftçilerimize neden zor ulaştığını, neden gidemediğini, nerede tıkandığımızı konuştuk biz.
Evet. Tarımsal girdileri de konuştuğunuzu söylediniz. Bu zaten en büyük dert şu anda.
Evet. Evet.
Hem tüketiciyi de vuran bir dert, hem üreticiyi de vuran bir dert. Çünkü üreticinin girdi maliyetleri arttıkça zaten bir de arada o artan işte aracılar, arada bir uzun bir yolculuk var.
Evet.
Tüketiciye ulaşana kadar kat be kat artıyor. Yani tüketici de çok etkileniyor. Nasıl ele aldınız girdileri kongrede?
Şimdi şöyle, kongrede yine her zamanki gibi planlama üzerinden gittik. Nasıl bir planlama yapıldı şimdiye kadar 5 yıllık süreç içerisini değerlendirdiğimiz için 5 yıl önce ne durumdaydık, şu anda ne durumdayız? Bir baktık ki fazla bir yol kat edememişiz. Girdiler konusunda çiftçi o zaman da çok sorun yaşıyordu. Şimdi de yaşıyor ki bunun dönüşümünü salonda çiftçilerimiz de vardı aslında. Sadece bilim insanları değil, sahadan gelen bunun duyurularını yaptığımız zaman çiftçileri de örgütleyen kuruluşlara da çağrılar yaptığımız için oradan gelen çiftçilerimiz de vardı. Onların da daha interaktif bir şekilde salonda sonuç ve öneriler kısmında sadece bildiriyi sunup kapatmadık. O aşamada salona da söz veriyoruz. Bir forum şeklinde salonda da dinliyoruz.
Çiftçiler de derdini anlatıyor yani.
Derdini anlattılar çiftçiler ama gözlemlerim kendi adıma şu yönde oldu. Herhangi bir noktada ilerleme çiftçilerimiz açıkçası sorunlarının daha doğrusu girdilere ulaşma, daha uygun koşullarla ulaşma konusunda bir yol kat edememişiz ülke olarak.
Evet.
Hala sıkıntılar var, daha da büyük büyüyen sıkıntılar var. 5 yıl önce sahada bulunan çiftçi sayısı şu anda yok denecek kadar az. Bunu tespit ettik. Bunu gördük.
Çiftçilerle de tartışma olanağı bulduğunuz için bu kongrede en büyük dertleri ne gözleminiz? Yani girdi fiyatları dedik, hani en büyük dertlerden biri bu ama başta bu mu geliyor yoksa başka sorunlar da var mı? Hani böyle birbiriyle yarışan, öne çıkan diyeyim.
Şöyle iki ana konu üzerinden aslında gidiliyor. Bir tanesi girdi fiyatlarının çok yüksek olması, bunları sağlayamamaları, dolayısıyla tarımı ilerleti sürdüremez hale gelmeleri. Bir ikincisi de artık topraksızlaşmaya başladılar. Yani topraklarını kaybetmeye başladılar. Çünkü bir tarımsal üretime geçemiyorlar girdi maliyetleri yüzünden. Geçemeyince de topraklarını orada boşu boşuna tutmak yerine satarak başka bir yerde değerlendirme yoluna gitmek zorunluluğunda kalıyorlar ve bunun da kendilerini çok acıttığını ifade ettiler zaten. Aslında imkanları sağlanırsa tarlada olmayı tercih edeceklerini söylüyorlar.
Hı hı.
Bunları dile getirdiler ve bu sonuçlara ulaşıldı.
Peki Ziraat Mühendisleri Odası çiftçilere ne kadar dokunabiliyor? Çünkü bunu da konuştuğunuzu söylediniz kongrede, bunu da tartıştınız.
Evet.
Burada nasıl sonuçlar alındı? Ne kadar dokunabiliyorsunuz? Orada çiftçilerle de etkileşim içindeydiniz. Mesela bu anlamda neler söyledi çiftçiler? Ziraat Mühendisleri Odasından ne bekliyorlar? Siz ne verebiliyorsunuz? O konuda neler tartışıldı?
Aslında şöyle, Ziraat Mühendisleri Odası ziraat mühendisleriyle ilgilenen bir meslek kuruluşu zaten.
Hı hı.
Ama biz bireysel olarak her birimiz sahaya gittiğimizde çiftçilerle temasa geçebiliyoruz ama onun dışında biz şunu da yapıyoruz. Çiftçi eylemleri olduğunda örgütler Kendi aralarında örgütleniyorlar. Kendi örgütlenme birimleri var. Biz bunlara Ankara'da genel merkez olarak illerimizde şubelerimiz ve temsilciliklerimiz olarak hangi ilde bir etkinlik veya bir eylem yaptılarsa zaten destek olmaya çalıştık. Alana gittik, yanlarında durduk. Genel merkezimizde her geldiklerinde önce burada bir toplantı yapıp dinlemeye çalıştık. Bunu da kendi çıktığımız programlarda, yayınladığımız basın bildirilerinde yer vererek kendilerine dokunmaya çalıştık. İşte mevsimlik tarım işçilerine tabii elimizden geldiğince olmaya çalıştık, yanlarında durmaya çalıştık.
Seslerine ses oldunuz yani.
Çünkü biz de onların bir paydaşıyız. Onlara teknoloji, bilimi götüren kesimiz, doğru şekilde götürmemiz gerekiyor. Onların sıkıntılarını bilmemiz gerekiyor. Onların bir sıkıntıları varsa onlara el atmamız gerekiyor bilincinde yaklaşıyoruz. Ankara'da düzenlenen her eylemde, her eylemlerinde, Türkiye'den toplanıp geldikleri her eylemlerinde burada yanlarında olduk. Diğer illerde yapılan eylemlerinde yine şubeler olarak temsiliyet gösterdik, yanlarında olmaya çalıştık. Ve her yaptığımız basın bildirisinde, basın açıklamalarında çiftçilerimize yer verdik. Çünkü çiftçilerimiz olmazsa tarımın olmayacağını biliyoruz.
Evet.
Tarımsal üretimin devam etmeyeceğini biliyoruz. Onların sıkıntılarını kendi sıkıntılarımız olarak görüyoruz. Bu konuda evet dokunduğumuzu düşünüyoruz. Olumlu dönüşler oluyor. Elimizden geldiğince yapmaya çalıştığımızın farkında olduklarını biliyoruz.
Peki Mehtap Hanım, 5 yıllık yol haritasını çıkardık, bunu da kitaplaştırdık dediniz bu kongrenin sonunda. Biz önümüzdeki 5 yılda tarım tarafında en çok ne konuşacağız? Bu kitaptan, yol haritasından ne sonuç çıkıyor? Yani en fazla yer kaplayan konu, gündem neydi bu kitapta? Onu da sizden öğrenelim. Biz bu önümüzdeki 5 yıl en fazla fiyatları mı konuşacağız? Mesela hani akla ilk gelen o oluyor. Burada sık sık işte enflasyon zaten büyük mesele. Üretici enflasyonu aynı şekilde. En çok neyi konuşacağız?
Şimdi şöyle, aslında bizim kitabımızda çıkan teknik kongre kitabımızda yaşanan sorunları biz şöyle ele aldık. Konu alt konu başlıkları olarak ele aldık. Hepsinin sorunlarına tek tek değindik. Yani evet, girdi maliyetleri konusunda konuştuğumuz zaman üreticinin ne kadar sıkıntı yaşadığını o başlık altında konuştuk ve sorunlarını, çözüm önerilerini orada derledik. Onun dışında işte başka sorunlar nelerdir? Bitkisel üretimde, ihracatta sorun nedir? Ülke ekonomisindeki tarımın payının neden bu kadar azaldığını da konuştuk. Yani aslında bir sonuç bildirgesi yayınlamıyoruz biz orada. Hani bizim ana vardığımız sonuç bu demedik. Kongremizde bildirilerin her konu başlığının altında sonuç ve öneriler kısmında kendi alanının sorunlarına değindik.
Peki.
Yani o yüzden ben başucu kitabı diyorum.
Evet.
Açtığı zaman atıyorum bahçe bitkileri konusunda ne yaşadık?
Ne oldu, ne olması bekleniyor, ne gibi önlemler alınabilir? O kitabın o sayfasında, o bölümünden ona değinebilir. Gıda üretimi konusunda, gıda arzı konusunda sorun nedir? Yani biz bir sonuca vardık.
Yani bir analiz, çıkarım da var aslında, sadece önümüzdeki 5 yılın perspektifi değil, yaşanmışlığın da bir analizi var.
Evet. Kesinlikle o yüzden çok önemsiyoruz. 5 yılda bir yapıyoruz. Ve diyorum ya, biz sorun olarak gördüğümüz paydaşları, eleştirdiğimiz paydaşlara da yer veriyoruz. Onların bildirilerini de bu kitaba koyuyoruz. Onları da değerlendirip harmanlıyoruz. Dolayısıyla o yüzden her kesime hitap eden bir kaynak durumunu alıyor tarım anlamında bizim teknik kongre kitabımız. Siyasi partiler de tarım konularına değinirken bizim teknik kongre kitabımızı temin etmek için bize başvuruda bulunuyorlar ki biz zaten hazırladığımız zaman bütün işte Tarım Bakanlığı'ndan tutun da bütün tarımın paydaşı olan kuruluşlar ve siyasi partilere bu teknik kongre kitaplarımızı ulaştırıyoruz. Diyoruz ki konunun özü aslında bu. Sorunlar konu başlıkları altında bu. Çözüm önerileri de bu. Bunlar olursa bizim ülke tarımımız ve ülke olarak kalkınma anlamında, ekonomi anlamında bir yere gelebiliriz. Biz bunu kendi başımıza belirlemedik. Bu işin paydaşı tüm uzmanlar, akademisyenler, sahada olan insanlar bir araya gelerek bunu yaptık. Biz bunun ev sahipliğini yaptık diyoruz. O yüzden çok önem arz ediyor bu kitabımız bizim.
Peki. Çok teşekkürler Mehtap Hanım. Bu kongrede de olan biteni anlattınız bize ayrıntılarıyla. Teşekkür ediyorum. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı sorularım dışında kapatırken?
Şöyle teknik kongre kitabımıza dediğim gibi biz basımını da gerçekleştireceğiz ama web sayfamızda da var. QR kodumuzdan okutup hemen temin edebilirler. Bilgisayarlarında, telefonlarında bütün paydaşlarımız bunu taşıyabilirler. Çok önemli bir kaynak. Bu kaynağa bir göz gezdirmelerini tavsiye ediyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Peki.
Katkınız için ayrıca teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim konuk ettiğiniz için. İyi çalışmalar.
Sevgili seyirciler, Mehtap Ercan Bilgen'le konuştuk Ziraat Mühendisleri Odası Teknik Kongresi'ni. Şimdi reklama gidiyoruz. Reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz yeni bir konukla.